Migros T V mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros T V Şefi Halil Şımır. Bugün sizlerle birlikte Ramazan sofralarınızı süsleyecek, Ramazan sofralarınızın baş tacı olacak harika bir közlenmiş biberli tavuk tarifi paylaşacağım sizlerle. Ama tarifimize geçmeden önce hemen malzemelerimi sayıyorum. Ardından yapım işlemine geçebiliriz. Burada soğanım var, patatesim var, havucum var, közlenmiş kırmızı biberlerim var, tavuk göğüslerim var, baharatlarım var, tereyağım var, kremam var. Ve şimdi hazırsanız hadi hemen tarife geçelim. İlk olarak ısınmış tavamın içerisine sıvı yağımı ekliyorum. Ve şimdi sıvı yağını döktükten sonra iyice kızmasını bekliyoruz. Ardından tavuklarımızı içerisine ekleyebiliriz. Şimdi yağımız da tavamız da güzelce ısındı. Hemen şöyle tavuk göğüslerini ekliyorum. Tavuklarımız şimdi bir yüzeyi pişti. Ardından diğer yüzeyini pişirmek için çeviriyorum. Arkalı önlü pişirdiğimiz tavuklarımızı hemen tabağa alıyoruz. Bunu yapmamızın amacı tavuklarımızın lezzeti ve o güzel yağı tenceremizde kalmış oldu. Ardından bu tenceremizin içerisine hemen küp küp doğranmış olan soğanlarımı ekliyorum. Daha sonra havucumu ilave ediyorum. Ve bir güzel karıştırıyorum böyle. Soğanı ve havuçlarımızı biraz kavurduktan sonra içerisine hemen tereyağımı ekliyorum. Ve yine tekrardan güzelce karıştırıp ardından küp küp doğranmış olan patateslerimi de ilave ediyorum. Şimdi patateslerimizi de tereyağını biraz kavurduktan sonra içerisine az miktarda bir su ilave yapıyorum. Ve karıştırdıktan sonra hemen kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Daha sonra ne yapacağız? İçerisine közlenmiş biberlerimizi ekleyeceğiz. Onlarla birlikte tekrardan pişireceğiz. Ve son olarak tavuklarımızı, ardından da kremayı ekledikten sonra harika tarifimizi sunum aşamasına geçebiliriz. Ve şimdi sıra geldi içerisine tavuklarımızı ve közlenmiş biberleri eklemeye. İlk önce közlenmiş biberlerimi içerisine ekliyorum. Ardından şöyle bir üst tabaka olarak yaydırıyorum közlenmiş biberlerimi.
Ve üzerine tavuklarımı diziyorum. Tekrar bu şekilde yaklaşık on beş yirmi dakika kadar kısık ateşte kaynayıp ardından içerisinden biraz su alıp krema ile karıştırabiliriz. Ve artık tarifimizin son aşamasındayız. Hemen kremamın içerisine karabiberimi ekliyorum. Ardından tuzumu da ekliyorum. Ve tuzumu da ekledikten sonra hemen buradaki yemeğimizin suyundan şöyle az miktarda olsa kremamızın içerisine ekliyoruz. Ve hemen buradan bir çatalımı aldım. Şu şekilde güzelce karıştırıp yemeğimizin üstüne ekliyoruz. Ve ardından yemeğimizi bu şekilde yine tekrardan üç dört dakika kadar pişirip servis aşamasına geçebiliriz. Ve Ramazan sofralarınızın baş tacı olacak közlenmiş biberli tavuk tarifimizde karşınızdayız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Migros T V YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.